Ben bunu şey için değil, hani tutanın olmadığından ben söyleyeyim. Bak başka bir şeyim yok yani.
Evet.
Yani zamanında yaptığım her şey var. Gerçekten ben bak bu sene ben bu kadar şeyi beklemedim açıkçası. Sordum ziraatçı diyor ki abi bu sene tutanı çok. Nerede çok? Kelebek var mı? Ulan abi ben burada bir tek bile uçmaydım ben. Gerçek mi diyor adam. Gel bak dedim.
İşte bunu anlatıncaya kadar insanlara öğrenecekler.
Vallahi işte şimdi şey bak o gönül arkadaş dedim geçen bacana.
Hı hı. Hı hı.
Ulan dedim Elmalı'ya geldi bir gün benim yanıma bir uğrasaydım ben valla bacanak dedi hızlıca gelip gidiyor dedim, çok çabuk geliyor dedi. Yani yerinde bak yerinde görsün dedim ben. Hani
Hı hı.
belki inanmayabilir, şey etmeyebilir ama dedim ben. Bir de gelsin burada görsün bir dedim ya.
Hı hı. Geldi mi?
Gelmedi yani bir tane gelirse şeyden diye.
Hı hı.
Gönder dedim ben gelsin zaten ben buraya bir dedim ben.
Videoyu çek gönder ya adama.
O da olur aslında hiç etmedik biz de aklımıza gelmedi.
Şu şekildeyken videosunu çek gönder abi. Bak bir tek yok. <laughs> Maşallah.
Ya Allah şu şeyimiz yok hani kelebek daha yok yani uçuyor şimdi artık da.
Hı hı.
Ya bu saatten sonra gelmiş kelebek benim artık şeyim bence şey olmaz ki.
Abi içeride popülasyon oluşturtmuyor ya. Önemli olan o zaten. Popülasyon oluşmadığı için doğal olarak kelebek de uçmuyor yani.
Ya ben şimdi dedim mesela yani kelebek dahi yeni uçmaya başladı.
Hı hı.
Zaten şimdi uçsa bile daha bunlar ne zaman atacak? Atsa bile yumurta atacak. Zaten yumurta şey oluşmuyor. Neden oluşmuyor?
Evet.
Şey kaplama yaptığı için yani.
Hı hı.
Ya her yerini kapladığı için her şey yapmıyor şu anda yani.
Yani o yüzden zaten yumurtayı pek çıkartmadığından işi götürüyor yani bu şekilde. Çok şükür.
Nasıl bu sene hiç duyumun var mı? Kokteyl nasıl şeyde? Antalya bölgesinde.